İnsan olmayan ancak insan olmaya bu kadar yakın duran bir şeyin gözlerine bakmanın oldukça korkunç bir yanı var. Lanetli bebek Annabelle'den bahsediyorum. 1970 yılında Donna adında genç bir kadın 28 yaşına giriyordu. Doğum günü hediyesi olarak annesi ona ikinci el Raggedy Ann bebeği aldı. Hem Donna hem de ev arkadaşı Angie hemşireydi. Bu yüzden çoğu zaman evde değillerdi. Bebekse evde yalnız başına dururdu. Garip şeyler olana kadar kızlar yeni ev arkadaşlarından şüphelenmediler. Bir gece Donna eve geldiğinde bebeği yatağında otururken buldu. Ancak kesinlikle bebeği oraya koymamıştı. Diğer geceler mutfakta bebeği bacak bacak üstüne atmış otururken ya da kanepenin üzerinde buldular. Donna ve Angie tüm bunların mantıklı bir açıklaması olabileceğini düşündü. Ancak Angie'nin nişanlısı Lou farklı düşünüyordu. Bebeğe zerre kadar güvenmedi. Kızlar evin çeşitli yerlerinde el yazısıyla yazılmış notlar bulmaya başladılar. Notlarda "Beni özledin mi?" ya da "Bana yardım et" yazıyordu. Bir gece Donna bebeğin göğsünde kırmızı bir sıvı gördü. Sanki kana benziyordu. Kızlar daha fazla dayanamadı ve bir seans düzenlemeye karar verdiler. Medyum yıllar evvel bu evde 7 yaşında Annabelle adında bir kızın cesedinin bulunduğunu ve ruhunun şu an oyuncak bebeğin içinde olduğunu söyledi. Lou bir gün evde yalnızken Annabelle tarafından yaralandığını iddia etti. Göğsünde 7 tane çizik vardı. Tüm bu olanların üzerine ünlü paranormal araştırmacı Warren çifti eve geldi ve bebeğin zararsız bir kızın ruhu tarafından ele geçirilmediğini söyledi. Donna bebek ne istiyor diye sorduğundaysa "Senin ruhunu" diye cevap verdiler. Dairede şeytan çıkartma ayini yapıldı. Warren çifti Annabelle'i yanlarında götürdü. Ancak yolculuk hiç de kolay olmadı. Yolculuk boyunca birçok kez arabanın motoru durdu. Annabelle bugün Warren çiftinin müze evinde kilitli bir dolapta tutuluyor. Üzerinde ise kesinlikle açmayın yazıyor ve onun hala oldukça tehlikeli olduğuna inanılıyor.